Ve ruvi an İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men âle thelâfeten minel eytam. Kim üç tane yetimi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görüp gözetirse kâne kemen kâme leylehu ve sâme nehârehu ve gâde ve râhe şâhiran seyfehu fî sebîlillah. Kim diyor üç tane yetime bakmaya gücü yeter, o üç yetimin bakımını üstlenir, onların masraflarını karşılarsa o kişinin diyor mükafatı bir, geceyi ibadetle geçiren, geceyi ibadetle geçiren. İkincisi gündüzünü oruçla geçiren. Üçüncüsü ise diyor Allah yolunda savaşarak kılıcını hiç durmayan adamın mükafatı gibidir diyor. Yetime bakmak, yetimin başını sıvazlamak, onun masrafını karşılamak, sabahtan akşama kadar oruç tutma, akşamdan sabaha kadar namaz kılma ve Allah yolunda cihat etme sevabı.